Selam video ve kanalıma hoş geldin. Ben Eslem. Saatlerimiz şu anda 9. Ben 6'da kalktım. 6:20 gibi masanın başına geçtim. O zamandan 8:50'ye kadar çalışıyordum. Denemelerimin analizleri birikmişti bayağı bir. Analiz yapıyordum mesela ama orada yapamadığım soruları işaretleyip bırakıyordum. Sonra oraya dönmeyi unutuyordum. Hepsini kestim ettim. İşaret koydum sorulardaki takıldığım bilgileri falan hepsini not aldım. Buraları sadece üste yapıştırıyorum ve sonra şöyle altına bir şeyler yazabiliyorum. Babam buradayken fizik çalışmaya başladık. Optikte ışık ve aynaların bir kısmına kadar geldik. Bugün de kalanını bitirip şey yapacağız. Benim bugün yapamadığım, hani kesip ettiğim sorulardan fizik kısmını çözeceğiz. Sonra da 2'de de denemem var. Denemeye gideceğiz. Özdebir'in TYT Türkiye Genel Denemesi olacak. Yarın da AYT denemesi var. Dün de denemeye girdim. Bu hafta denemelere doyacağım yani. Ondan sonra eve gelince de full AYT çalışacağız. Çünkü hep TYT çalıştım yani. Perşembe, Cuma. Bugün de sabah TYT çalıştım hep. Çünkü eksiklerim vardı. Haklıydım yani. Kahvaltı yapacağım. Sonra gelip biraz analitiğe başlayacağız. Analitik geometriye. Artık nereye kadar ilerleyebilirsem onda. Çünkü babamla ne zaman başlayacağımız belli değil. Denemeye gitmeden önce halledelim diyoruz. Öyle.
Bu işin matematikte fonksiyon, limit, türev, integral, eşitsizlik, polinom ve parasıyla ne yapacağız?
Olacak 6'ya 4 ekle 10'a 4. Bak işte bu. Paralellik sayesinde direkt 10'a 4 olduğunu gördük. Bu şekilde söyledik. Orta noktadan yararlanmasının ordinatı o zaman yine g1 artı g3 bölü 2, g2 artı g4 bölü 2. Bak ispatı kendi içinde. Dolayısıyla neymiş? Sorularda artık x'ler toplamı eşit. X2 artı x4 ile x1 artı x3 toplamı aynı. Topla birbirine eşitle. Basit ama önemli formüldür. Bununla ilgili güzel sorular da üretildi. Ben de soracağım. Fizik düzlemde doğru analitikinde falan bunu kullanacağız, onu söyleyeyim. Buralar biraz yatırımlık yerler. 5, 4 daha 9, 3, 6 daha 9. İşte olay bu.
Saat 11.30 ve ben çok sıkıldım ama hazırlamaya da 12.30'da falan başlarım. Bir de evden çıkarım. 2'de de sınav var zaten. Bir saatim daha var. Şimdi mola verirsem yani bir 10 dakikalık verebilirim aslında. Ben çok sıkıldım yani. Geometriyi zaten sevmiyorum. En azından şu noktanın analitiğini bitirseydim. 1, 2, 3, 4. 4,5 sayfa var yani. Bitirebilirim aslında. Videoda bir saat kalmış tam. Ben oturayım düzgünce bunu bitireyim. Aradan çıkaralım. Babamla da ders yapmayacağız galiba, bilmiyorum. Son sorularımı çözecekti ama ses çıkmadı. Arayayım, belki bir saatte onu çözeriz. Babam bir 20 dakika sonra yapalım dedi. Yani 12 tam 12'ye denk geliyor. 12.45'e kadar soru çözeriz. Çünkü eminim bu soruları çözülmeden gitmek istemiyorum. Bayağı takıldığım noktalar yani ve her denemede karşıma çıkan şeyler. En azından bilmiş bir şekilde gideyim istiyorum. Şimdi ben 20 dakika daha analitik çalışacağım. Neyse hadi ben gidiyorum. Dostlar şu üçgende ağırlık merkezine kadar geldim. Ama o kadar uykum geldi ki saatte şöyle. Hemen bir fizik sorularımı sayacağım. 1, 18 soruyu biz 40 dakikada falan çözsek. Benim uyumaya vaktim yok. Dostlar biz dersimizi falan yaptık. Kahvaltımı da yaptım. Kahvemi içtim ama uyuyamadım. Şimdi Benim ta 10. sınıfta falan aldığım dalga notları vardı. Hep dalgaları bu defterden çalışıyorum. Çünkü o kadar güzel almışım ki notları. Sadece buradan okuyorum yani. Şimdi onun fotoğrafını çektim telefonuma. Giderken de onu okuyacağım. Öyle. Bu arada bu yaptığım şey deneme ekstra bir hazırlık değil. Hani zamanım var. Hazır TYT denemesine gidiyorken de tekrar etmiş oluyorum. Bu şekilde bir şey. Yani aslında başka zaman yapacağım bir şey ama hemen öncesine alıyorum denemenin. Daha mantıklı geliyor. Şimdi çıkıyorum birazdan.
Biraz tehlikelidir, buraya dikkat. Çıkmış, takılmıyor.
Aa, çok basit.
Bak bu güzergahı takip et.
Evet.
Döndersenin orasına doğru çıkıyor.
O zaman çok iyi. Normalde biz şu yukarıda olacaktık.
Heh, yukarıda işte 2 saat sıra bekleyecekti.
Dostlar gördüğünüz gibi babamla ders çalıştık. Küresel haritaları bitirdik. Çok yorgunum. <laughs> Babamla çalışmalarımızı falan da kattım işe. Bir de denemeyi falan hepsi eklenmiş durumda. Şu anda böyle bir çalışmam var. Saat 9. Gözlerim kapanıyor gerçekten. Bir kahve içeceğim. Hızlıca bir kafeye dikeceğim. Sonra programım bu arada aksadığı için, aksadığından kastım sabah yaptığım programın saatlerine göre uyuşmadığı için. Çünkü babamla sabah hallederiz sanıyordum ama sabah sadece sorularımı çözebildik. O yüzden küresel oyunları ben eve gelince yaptık. Aslında sabah da yetişmiyordu. Bir de evden çıkacağım demiştim. Ama sonrasında babam seni bırakırım gel hadi biraz çalışalım deyince de ikna oldum. 9'u 7 geçiyor. Saat 9'u 10 geçe başlayacağım. Çünkü bizdeki kitaplar olmuyormuş meğersem. Ben hep elimizdeki kitaplardan çalışıyordum MEB'in. Meğersem her yıl yayınlanan yeni kitaplar çalışmamız gerekiyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Şaka gibi. Neyse dur. Bunlardan okuyacağım. Sonra yarın da dediğim gibi AYT denemem var. Özdebir'in. Öyle okuyacağız. Bir dakika, benim gözlerim mi kanlanmış ya? Tamam, dediğim gibi bir saat çalışacağım okumayı. Çünkü onu onda dedim ki hani bir duş alayım en azından. Duş alıp yatarım. Duşlarımı da bu arada genel olarak uyumadan önce alıyorum. Çünkü gün ortasında aldığımda uykum geliyor. Çok sinir bozucu.
Şimdi hızlandırılmış çekim alacaktım ve bir şey fark ettim. Bence ben bunu okurken ses kaydını alırsam bir yerlere giderken dinleyebilirim podcast gibi. Çok mantıklı değil mi? Bilmiyorum, belki de mantıklı değildir ama bir daha açıp okumama gerek kalmaz bunları. Direkt açıp ses kaydını dinlerim. Öyle yapacağım. O yüzden şimdi kesit alamayacağım. Ama bitirince size dönüş yaparım.
1 hour later.
Çöktüm. Cidden çöktüm. O kadar zor gözümü açık tutuyorum ki. Da tekrardan 6'da masanın başına oturacağım. Belki yarın da vloglarım, bilmiyorum. Ama bu video bu kadardı. Gerçekten o kadar kötü duruyorum ki. Anlık yorgunsun yani suratın. Bu kadar belli etmene gerek yok. <laughs> Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya bir şey diyeceğim, kendimi tanıyamıyorum şu anda. Çok garip geliyorum. Ben değilim. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendine çok iyi bak. Bye.